Onu herkes yapamıyor. Sen yapabilir misin?
İyi.
Görüyor musun? Ben bunu
O küçük Emrah şeyini yapabilirsin mi esprisini?
Küçük Emre zaten hoca fark etti bunu.
Anlaş. Öyle mi?
Ortaokul 8'deydim. Hoca dedi ki senin kaşların Küçük Emre oluyor dedi.
Evet.
Konuşurken oluyor bazen böyle.
Oluyor mu?
Evet. Bir de konuşurken oluyor. Keşke bilerek yapsam.
Ne kadar güzel değil mi? Bak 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 bak.
Çok güzel bir kilise. İki dersimiz edebiyat değildi. Ay, iki dersimiz bedende. Onu bitirdik. Sonra edebiyata girdik. Onu da bitirdik. Şimdi rehberlikte var. Rehber hocamız gelmediği için ders boş. Çıkıyoruz. Ve saçıma bugün bunları taktım. Burada Elif var. Merhaba. Hi YouTube. Merhaba. Şimdi hangi derse gireceğiz? 6.
Girmeyeceğiz
Yok, 7. 7. derse gireceğiz. Tarihte ama boş. Boş derste de arkadaşlar bilgi vermiş olayım. Oturuyoruz genel olarak. Değil mi?
Evet.
Yani hocalar olmuyor. Biz de böyle oturuyoruz, takılıyoruz. Şimdi voleybol oynayacağız mesela. Bakın nerede oynayacağımı da göstereyim. Evet, bahçemiz çok güzel. Bakın buradan insanlar geçiyor. Buradan oynayacağız. Burada oynayacağız. Bu kadar. Bu şekilde teşekkür ederim. Bakın böyle bahçe full çekmiş olayım. Böyle buradan da hava var. Yağmur yağacak yağmayacak arası. Bunlar biyoloji notları. 82 olmuş. Ne yapıyorsun? Tuvaletlerini, buranın kızlar tuvaletini falan filan hiç göstermedim. Çık çık. Bakın böyle. Ne göstersem bilemedim şu anda. Güzellik. Ayna pozumu da veriyorum. Bir de şöyle bir tane poz. Herkes dersteyken kaçıyoruz arkadaşlar. Iy, keşke dokunmasaydım. Bakın öyle burası da şöyle. İnsanlar orada. İlk önce yemek yiyeceğiz, sonra gideceğiz değil mi? Saat kaç? Aynadan kendim göstersin geldi.
Şuradan gidelim mi? Ben burayı gösterdim mi? Aa, ben vlogda burayı gösterdim mi acaba? Göstermedim galiba.
Ama şu an resim odasına falan giremeyiz.
Giremeyiz, evet. Bakın burası resim atölyesi. Burada iki tane daha masa tenisi var. Masa tenisi masası var yani. Şurası da resim atölyesi 2 diye geçiyor. Buradan çıktığınızda da basketbol sahasının direkt üstüne çıkmış oluyorsunuz. Evet, böyle. Ben burayı çünkü göstermemiştim bak binayı tanıtırken. Peki hocaya gideceğiz deyince hiçbir şey dememişsin.
Bunlar ne yapıyormuş? Ay ay ne oluyor? Ay ay ay.
Yarın izlersiniz artık.
Hayır, cumartesi izler.
Hadi ya. Burada bir tane sivilcem çıktı. Hayır, bir de akşam yoktu, sabah çıktı. Bizim rozet törenimiz var. Dün kapalı çarşıda mezunla karşılaştık değil mi?
Hı?
Mezunla, buradan mezun olan bir adamın şeyi vardı, dükkanı.
Nereden biliyorsunuz abi adamı mezun olduğunu?
Söyledi, kendisi söyledi. Ben mezunum dedi. Biz de tamam inandık yani.
Pilav gününe gelecek miymiş?
Bilmiyorum.
Video çekiyoruz YouTube'a. Ben de çekiyorum. Her videomda ben böyle olmuyor böyle.
Gel gel aldım. Bizim şimdi rozet törenimiz var. Oraya doğru gidiyoruz. Buraya takacaklar. Bana takacaklar. Ben ona takacağım. O bana takacak.
Güçlü şekilde.
Cevabım yok.
Okulumuzun pek çok geleneğinden biri olan, okulumuza ve öğrencilerimize değer katan, onları Pertevniyal olma yolunda bir başlangıç olarak kabul edilen rozet takma törenine hepiniz hoş geldiniz.
Çok stresli bir gün oluyor. Ravza çok stresli. Kızların yanına gidelim. Serra, stresli misin?
Ay kafam. Oy kafam. Oy kafam. Oy.
Düştü. Gel ya oraya.
Stresliyim. Erkekler de kızlar da.
Evet, bu ara tüm okulda hatta.
Bak benim elimde böyle. Bak benim elimde böyle.
Aa, sen de sivitlisin.
O almıyor ki töre. O rozet takmıyor.
Değerli öğrenciler, rozet takma merasimine geçiyoruz. İlk olarak 10E sınıfını sınıf öğretmenleri eşliğinde sahneye davet ediyorum.
Fotoğraf çekimi için kısa bir süre için maskelerinizi indirmenizi istiyorum. Tekrar tebrik ediyoruz. 10E sınıfını alkışlarla yerlerine uğurluyorum.
Elif bakayım videoya.
Bekle, daha çekiyorum hala kanka.
Ya tamam birleştik.
Yok sana video. Emine ağlıyor arkadaşlar. Emine ağlıyor. Benden video istiyor. Vermeyeceğim. Ravza da ağlıyormuş. Bye bye.
Ben çıkınca şey yapıyoruz. Bakın taktılar.
Evet.
Arkadaşlar rozet bu. Böyle bir şey. Ağlamışım gibi duruyor. Selfie ile çeker misin?
Çok rezil oldum.
Benimki gelmedi.
YouTube'a rezil.
Kahveyi göstermek zorunda değilsin.
Evet.
Abi tam burayı koyma, çok cringe oldu.
Sen
Baştan çek. Baştan çek.
şey mi Ayşe?
Baştan çek. Baştan tamam.
Aferin.
Poz vermezseniz dövüyormuşum.
Yani sebebi o.
Ne sebebi?
Çok güzel olmuş.
Evet.
Oo, güneş güzele vurur.
Bak buzu aynen şöyle doldururlar bak. Böyle bak tam bu şekilde anası. Ya tam bu bak. Bu bak bu.
Ve takmıyorlar.
Böyle kahve restoran bak neden? Böyle kahve yerlerinde şey olur. Buralar ikinci dalga kahveciler.